ASKON Şube Başkanı Abdullah Çınar, KOSGEB deprem kredilerinin genişletilmesi gerektiğini söyledi. Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği Elazığ Şube Başkanı Abdullah Çınar, KOSGEB tarafından başlatılan acil destek kredisi programının kapsamının genişletilmesi ve başvuru kıstaslarının yeniden düzenlenmesi gerektiğini söyledi. Çınar, destek programının deprem bölgesindeki on bir ilde bulunan ve depremden etkilenen yaklaşık otuz bin KOBİ'yi kapsadığını söyledi. Uygulamadaki ilgili finansman desteğiyle NACE kodu kısıtıyla sadece üretim yapan firmaların faydalandırılması koşulunun depremden doğrudan etkilenen ve imalatçı olmayan ticari işletmeler ve esnaflar için olumsuz bir durum teşkil ettiğini belirten Abdullah Çınar, ilgili destekte bulunan hasar şartı durumunun da kaldırılmasını talep etti. KOSGEB tarafından imalatçı firmaların ölçeğine göre iki yüz elli bin T L, beş yüz bin T L ve bir milyon T L gibi faizsiz deprem kredisi verilmeye başlandığını ifade eden Çınar, perakende esnafımız, hizmet sektörü ve benzeri ticari işletmelerimiz bu finansal destekten yararlanamıyor. Bu durumu vekillerimize ve ASKON Genel Merkezi üzerinden Sanayi Bakanlığımıza da rapor olarak ilettik. Bu destekte kapsamın genişletilmesi ve koşulların esnetilmesi konusunda tüm yetkililere çağrıda bulunuyorum dedi.